Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir karakter geldi biliyorsunuz ve her ay yeni bir karakter geliyor. Hiç de böyle şaşırtıcı bir durum değil. Ve bu karakter arkadaşlar gördüğünüz üzere karşınızda boss olarak Kırmızı Peçeli Kız <laughs> diye bunun adını ben Kırmızı Peçeli Kız diye koydum. Bu arada karolarda neler var? Şimdi bu karakteri indireceğiz ve şimdi neymiş, mistik karakterlerle oyna diyor bize. Bu karakteri kırmızı peçeli kızı indireceğiz. Bu karakter demeyelim, saygısızlık yapmayalım kendisine, ablacığımıza. Ondan sonra kristallerimizi açacağız. Şimdi yolumuzu alalım. Şöyle bunlar yeterli gibi duruyor. Evet yeterli. Yeter ya. Şimdi karosuna baktım. Karosuyla alakalı şöyle de ya sersemleme yemeyeceğimiz Nick Fury var. Nick Fury sersemini yemez onun ve Herkül. Evet. Şimdi başlayalım. Şimdi Can nerede? Oo, bu ne lan? Bu ne lan? Aa, direkt gidiyor mu yoksa? <laughs> Ne kadar güzel olur değil mi? Diriltme falan neredeyse oradan gideceğiz. Diriltme ama hiç yok. Hiç yok. Ya bu aylık maceralarda da bir tane versen ne olur yani? Kör olmayan sen ya kabam. Kör olmayan ne diyeyim ben sana yani. Şimdi aka aka gideceğiz. A mı B mi C mi? A buradan gidelim. Evet. Şöyle B yolundan gitsek. Tamam, kork da var ama sıkıntı yok. Yani korkmuyoruz. Korktan korkmuyoruz yani. İstediği kadar kork olabilir o. Şöyle Karadull'la bir girelim. İndireceğiz. Ondan sonra kristallerimizi açacağız. Kırmızı peçeli kıza bakalım nasıl dövüşecek. Hiç dövüşmedim şu ana kadar ve bilmiyorum nasıl dövüştüğünü, inanır mısınız? Bu arada enerji... Oo, bu arada mükemmel ötesi. Hadi L2 atsın bu bize değil mi? Bu arada zırhımızı kırdı ve Medcezir. Güzel bir Medcezir veriyor. Evet, eriyoruz şu anda. Geçmiş olsun bize. Abi yapma ya. Medcezir'ine bak. Yani yenilenmemiz lazım. Oho! İşte bu.
Güzel. Yani son dakikada o Medcezir'i yememiz iyi olmadı ama yine de olsun. Güzel çıktık işin içinden. Yolda o kadar zor görünmüyor. İyi aslında bu bizim için. Şimdi Karadul'la yola devam. Psycho Man rakibimiz. Enerji direnci. Oga buralı şeylerle oynasam nasıl vurur acaba? Ronan var ya, Ronan. Bence bu bize bir L1 atsın değil mi? Hadi benim paşam, hadi benim başkanım, at L1'ini işte böyle. Ya bak mesela ben üzerine atlıyorum salak gibi, nasıl bana vurabiliyor ya. Hadi. Evet. Güzel. Ya arkadaş. Moduna var ya tükürttürecek ya. Hadi ya. Yenilenme yaptırmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Allah Allah. Dayak mı yiyelim illa? Bloğumuza vurabilir aslında. Bloğumuza 3-5 tane vursa. Gıcık karakterler serisinde bugün işte. O modu değişti. Geçmiş olsun şimdi. Evet, bakalım ne vuracak. Yenilenme yapabiliriz şu anda. Aga. Ben moduna tüküreceğim onun. Aha, engellenemez, vurma. Evet, modu değişmeden canımızı fullleyelim. İşte bu. İşte bu. Ya Karadul diyorum, başka bir şey demiyorum ben ya. Burada kim bu? Ah, ah, kum adam mıydı lan? Yok. Bu neydi? Şokçu. Şokçuyu hiç sevmiyorum. Çok gıcık dövüşüyor ama kanserojen karakterlerin hepsi burada. İşe dön la ilahe illallah. Dur lan. Çok uyuz gibi dövüşmüyor mu? Şimdi L1'ine bakın ha. Buf diye böyle ateş eder. Ha bu ayıp değil mi ya? Terbiyesiz çocuğu. Hadi.
Sana şoku göstereceğim. Adam bana 3 kere L1 attı. Benim bir Allahu Ekber. Otomatik engelleme nedir lan? Hadi. Ya tüküreyim ben böyle işe be ya. Öldürdü beni. Allah'ın belası şokçu. Bunun icabına Doom bakacak anlaşıldı. Ya da bir Scarlet bacıyla girelim ya. Neye yarıyor oğlum? Scarlet hadi bakalım. Kızım benim. Ah benim paralarını kızım. Ah benim. Şimdi anlaşılır. Hadi. Şokçu L1 at. Evet. Ya Allah rızası için kaçıyorum, kaçmıyor ya. Ya bakın ya. Vallahi billahi ömür törpüsü ya. Otobloğuna tüküreyim ya. Bir şey değil mi? Bunun L2'si nasıldı lan? Hiçbir fikrim yok. Ya öleceğim. L2'sini bir aslında merak ettim. Hiç merak etmemişim. Allah Allah. <laughs> Senin ananı avradını ya. Şokçuya bak ya. Bütün adamlarımı indirdi. Ya çok saçma yapmışlar aylık maceraları ya. Sinirim bozuluyor. Allah'ıma dinime ya. Başkan şoka başık. Yani. Ha. Şimdi ebeni atlayacağım. Hadi hadi. Ha güzel. Ya Allah Allah, bir anda yok edilemez. Şey engellenemez oluyor ya. Sinir bozucu bir durum ha. Ya Allah Allah, ne uyuz bir karakter çıktı la bu. Seni var ya duman ederim lan. Bu çok uyuz bir karakter çıktı ha. Bu kadar da ummadık yani. Vur dedik. Saçma sapan bir şey çıktı yani. Şimdi Doom'la gidebildiğimiz kadar gideceğiz artık. Vallahi sinirim bozuldu. Açık ve net konuşayım. Güzel. Hadi. İyi.
Şimdi buna bir L1 atalım. Hiddetimiz bir 10 falan olsun. Evet. Şimdi bir L3. Evet. Vur ne olursun 22. Güzel. Doom'u da bir şekilde Doktor Doom diyorum. Doktor Strange'i de kestik. Boss hiçbir fikrim yok. <laughs> Şu anda adamlarım da gitti yani. Boss hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten yani sürpriz olacak bana da. Umarım Nick Fury ile şöyle şuna bir sendeletmeyi verelim. Bu da var ya geri kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Nereye kadar oğlum ya? L1. Çok güzel. Evet. Yakaladım. Buna bir L3 atmam şart. Uf, 38.000 vurdu. Bu ne lan? Oğlum 38.000 nedir lan? Bence öldü herhalde. 48.000 vurdu. Ya bir de şimdi şey çıkmış ya, ileri geri bilmem ne. Orada ok şeyleri çıkıyor. Çok sinir bozucu ya. Yani ekrana nasıl bastığını anlaşılıyor. Yani orta saldırımı yapıyorsun. Hafif saldırım bak anlaşılıyor. O güzel bir şey olmamış bu bence. Evet. Köşede ben bunu tokatlarım. Evet. Bakalım ne vuracak. Enerji direnci olduğu için hiç vurmadı. Hadi.
41.000. Oba. Bakalım inecek mi? İnmeyecek de orası kesin de. Evet, indirdik. Var ya, var ya. Resmen var ya, terletti lan bu. Neyse, bu turu atalım bir kristal. Son turda da kırmızı peçeli kızı yendikten sonra koronadan dolayı peçe takmış. <laughs> Tövbe yarabbi ya. İsme bakar mısın? Söylemek istemiyorum yani. Siz anladınız. Silkeleyeceğim ben onu. Hele bir bununla girelim. Bir görelim nasıl dövüşüyor. Derdi neymiş bunun. Sersemletme yapıyormuş bir de. Öyle bir olasılığı var. Evet, Doom. Biraz sınıf üstünü güya. Güzel. Mesafesinde olmayalım. Bu arada gerçekten iyi bir hasar gördük şu an. Anlaşıldı şu an. Kaçış hazır diyor. Değişik bir karakter. O ne lan? O ne lan? Bu ne lan? Bu ne arkadaş? Acayip bir şey lan bu. Bir de Herkül yapalım buna. Vay arkadaş. Çok değişik karakter yapmışlar. Evet, 1, 2, 3, <laughs> 4. Olmadı. 5. Oo. Çok değişik karakter olmuş. Yani L1'i ağır saldırı yemeyeceğimiz için çözdüm. Bir tık çözdüm.
Evet. Gel şimdi bakalım. Abi yakala be. O ne oğlum, özel saldırılardan kaçıyor. Bir tane daha ağır saldırı yapalım da şuna. Evet. Gördün mü? Sersemletme yapamadı. Çok da zor değil ya. Şimdi bir dövüşmeyi öğrenirsen zor değil. Hadi. Birliğe birini yiyelim dedik ama mefta oldu. Çok kolay dövüştüm ya. Bilmiyorum, professional dövüştüm. Bitti. Yani karakteri tanıyınca demek ki her şey oluyormuş. Kristallere gidelim. Kristaller yok lan. Neyse, maceralara geri dön diyelim. Silki silkeledik. Şimdi <laughs> sırada kristal açma. 3 tane açacağım. Bakalım. 70K olmuş. Evet, 70K. Birinciyi açıyoruz. Evet. Bakalım ne çıkacak. Bastım abi. Yani kayda değer lütfen bir karakter istiyorum. Agon çıktı. Güzel. Kopyalandı galiba. Of. Dadından da yenmez. Çok iyi. Geri çıkıyoruz. Ama 200 kopya şart. Bir tane daha aldım. 4 tane açıyorum lan sizin için. Evet. Bakalım. Hızlı bastım biraz ama. Lan. Tüh. Neyse, yeni karakter ama. Evet, boğa adam çıktı. <laughs> Bir tane daha aslında bu açılışta şeyi açtık. Heimdall'ı açmayı bıraksam mı ne yapsam bilemedim şu anda. Bir tane daha, hadi bakalım. Hadi bakalım. Lan gor. Hop stop. Allah, çıkış yap. Çıkış yap. Çünkü çok kötü açılım olmaya başladı şu an. Hiç tadı hoş gelmiyor. Evet bakalım.
Ya kimi açsak seviniriz ki? Bilmiyorum ki. Aşağı bakıyorum. Yani öyle çok sevindirecek bir karakter Omega Sentinel olabilir mesela. Hadi bakalım. Sunspot. Dur. Dur. Anam şaka gibi ya. Kaban bizle dalga geçiyor. <laughs> Vallahi ya ayıp lan, terbiyesiz ol terbiyesiz. Neyse, kaç parça oldu lan? 7 yıldız açarız işte, değil mi? Kristallere geri dön diyelim. Bir tane daha açayım ya. Hadi içimden geldi bu. Evet. Bir tane daha açıyoruz. Ondan sonra arkamıza yaslanıyoruz. Daha da açmıyoruz. Yeter. Biraz dönsün bu. Zaten ne çıkabilir ki? Yani ne çıkabilir? Hiçbir fikrim yok. Ne çıkabilir? Çık lan arkadaş ya. Fırtına kopya değil miydi zaten? Kaç kopya oldu ya da kopyalandı mı? Kopyaydı zaten, evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani Silk'i yendik ve o cümleyi kurmak istemiyorum, size anlayın. Kristal açılımı yaptık. Çok muhteşem olmasa da açtık bir şeyler. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Teşekkür ederim.